Tam sizlik yollar olduğunu görüntülüyorum Abdullah Bey. Memnun musunuz?
Evet, çok memnunum. Ama kimse bize bu kadar uzun olduğunu söylememişti bu yolun. Daha buradan Ankara'ya gideceğiz ve kısıtlamaya az kalacak.
Bakalım bu yolun sonu nasıl bir güzelliğe varacak?
Nereye çıkacak? Kral mezarı diyorum. Kral havuzları diye Instagram'da gördüğümüz bir postun altındaki adrese gidiyoruz ama gerçekten buradan mı gidiliyor emin değiliz. Bakacağız. Buranın sonu neye çıkacak inanın hiç bilmiyoruz. Hiç araştırmadık. Kral havuzu varmış gidelim deyip navigasyona yazdık ve şu an buradayız. Kral havuzunu göremesek de şuralarda araba sürmek bile keyifliydi yani.
Merhaba. Yalnızız diye çok korkmuştuk. Merhaba. Gitme de şey yapmasınlar.
Bunlar
<laughs>
şu griye bak gör.
Ay çok güzel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın amca?
İyi Allah, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
İyi Allah iyilik versin.
Böyle bir dolan. Evet, Ilıca Şelalesi'ne benzediğini söylüyor Gökçen. Biz şimdi Kral Havuzu diye geldik. Uçansu Şelalesi'ymiş burası. Yolda belki gerçi onun çekimini yapamadık ama bir çoban amcayla konuştuk. Daşın üstünden akan su çok da güzel değil dedi ama gerçekten çok güzel bir şelaleymiş ya. Hani şurada da şöyle kamp yapılacak bir alan, boş bir alan var direkt şelalenin önünde. Ama tabii buraya baharda gelmek gerekiyor. Bu suya da girersin. Şu an girersen donarsın muhtemelen. 7-8 Şubat tarih. Biz bu denize ne zaman girdik? 6 Şubat'ta girdik. Deniz buz gibiydi. Bunu tahmin edemiyorum. Buna yazın bile girmek cesaret isteyebilir. Yalnız felaket temiz bir havası var şu an buranın.
Suyun berraklığına bakar mısınız? Koruma yok. Altına daldıramayacağım. Bazen böyle şelalelerde balıklar oluyor. Suyun altına daldırıp görebiliyorsunuz ama burada var mı bilemiyorum. Bakalım şuralarda ne varmış. Kral havuzu da burada bir yerdeymiş de nerede bilemiyorum tabii. Arayıp bulacağız. Evet. Fotoğraf çekilecek ağacı da bulduk. Tabii biraz pis bizim insanımız her yere çöp attığı için biz birazdan bu çöpleri de toplarız. Ha. Şu güzelliğe bak. Akan sudan öyle bir serinlik geliyor ki insanın içi donuyor.